Hop, selamünaleyküm, ben Parabolemre. Bugün günlerden 13 Eylül Cuma. Bugün 8 saat 46 dakika çalıştım. Sabah Türkçe denemesini, aman aman, Türkçe denemesi çözdüm. 31-25 geldi. Sabitledik bu civarlara. Çok memnunum halimden. 9 net yaptığımı, 14 net yaptığımı hatırlarım. Böyle olmak güzel. İşte gelişme var. İki tane geometri branşı attım. Biri full geldi, biri bir yanlış geldi. Öyle. Geometri de öyle. 2 günde bir iki tane branş, 2 günde bir iki tane branş atıyorum. AYT matematik orijinalde polinomları bitirdim. Polinomlarla işim kalmadı burada. Güzel. Sonra bu haftalık işim kalmadı orijinalde. Bilgi sarmaldan da şunları da yaptım işte. Şunlar kaldı. Neden az çözdüm? Çünkü iki tane video izledim AYT Matematik'te. Geliştirecek olan videolar, güzel videolar. Neyse. Sonra biyolojiye geçtim. Orada bitirdim şeyi, sistemi. Sistem, şey sistem. Sistem, duyu organı işte. Duyu organlarını bitirdim. Sarmal testi de çözüp DSK sistemine geçeceğim haftaya. Biyolojiyi de öyle hallettik. Şuradan 10 tane TYT kimya denemesi çözeyim dedim. Çözeyim demedim. Çözdüm. Çözecektim zaten, programda vardı. Dayı. Başladım 2 yanlış, 2 yanlış, 2 yanlış. Sonra bir tane full, bir tane bir yanlış hallettik de. Dur, hepsi iki yanlış değil tabii canım. Ya başlarda hep iki yanlışla başladım işte. Tövbe estağfurullah. Bir hafta çözmedik diye unutmuşuz. Unutma değil de. Bir şeyler olmuş işte. Neyse, yine kötü gelmedi. 70 soruda 10 yanlış falan geldi. Kafi, yine idare eder ya. Allah beterinden korusun. Yine güzel ama yine güzel. Daha sınava zaten 9 273 gün var. 273 günü hallederim herhalde. Deneme kulübünden hala bir mesaj gelmedi. Galiba pazartesi başlayacak. Yarın olsa şimdiye bir şey yazmışlardı. 14 Eylül 10 Haziran diyorlar ama galiba zaten denemeler pazartesi oluyor mezunlara ya. Herhalde pazartesi başlar bizimki. Bilmiyorum. Öyle olur herhalde ya. Hiçbir şey olmayacak gibiyse pazar günü kendim çözeceğim zaten deneme de. Öyle. Yarın baba legal. Bugün son illegal günüm. <laughs> Neyse. Allah'a emanet, Allah'ın dediği olur. Dikkat edin, bay bay.